Kovalar merhaba, hoş geldiniz. Yükselen burcu kova olan sevgili dostlar. Yeni hafta, yeni heyecanlar, yeni konular, yeni başlangıçlar, belki de sonlar haftası. Sevgili kovalar, önemli bir Ağustos dönemindeyiz. on iki on sekiz Ağustos ve bu hafta çok önemli gelişmeler yaşayabiliriz. Dünya olarak yaşayacağız ama tabii ki burcunuzda yaşanacak bir dolunay var ayın on dokuzunda. Ve siz eğer Kova burcunun son günlerinde doğduysanız, yirmi yedi derecelerde yükseleni olan bir kovaysanız ya da belki sabit grup burçlar Akrep, Aslan, efendim Boğa burçlarında yine bu derecelerde gezegeni olan bir burçsanız eğer, kovaysanız çok etki alabilirsiniz. Hayatınızın bir dönüm noktası, akışın değişmesi, planlarınızın dışında gelişmeler olabilir. Peki ne zaman olabilir? Ayın on dördü itibariyle bu kova dolunayının etkileri devreye girmiş olacak. Yani on iki on sekiz Ağustos haftasındayız ama dolunayın etkileri başlayacak. Fragman zaten dönmüştür kesinlikle yaşamınızda. Şimdi bu hafta Merkür Retrosu, Başak Burcu'ndaki Merkür Retrosu ayın on beşinde Aslan Burcu'nda devam etmeye başlayacak. Yani ilişkileriniz alanında. Demek ki kovaların ikili ilişkileri, aşk hayatı, evlilikleri, uzun vadeli planları, iş projeleri, hayatında değiştirmek istediği ama bir türlü değiştiremediği iki bin yirmilerin başlarından beri belki de desek daha doğru olacak, önemli gelişmeleri getirecek ama iki bin beş, iki bin on iki, iki bin on sekiz ve iki bin yirmi üç yılların da en çok gündeme gelmiş. Hatta iki bin yirmi üçün başından beri olan konular, evet bu hafta daha bir ayyuka çıkacak. En azından aklınızda, öyle söyleyelim. Çünkü Merkür Aslan Burcu'na geçer ayın otuzuna kadar ikili ilişkiler aranızda. Ani kararlar almanızı tavsiye etmiyorum. Birincisi bu. Evlilik, ortaklıklarla ilgili konuda özellikle yükseleniniz kovaysa, çünkü yükseleninize göre efendim dinleyin, e, burayı. E, bunu tavsiye etmiyorum. Şimdi bu hafta pazartesi ve salı günü işte mesleki konularda önemli gelişmeler olabilir. İşe başlayabilir. İşle ilgili, mesleki alanlarla ilgili mesela yenilikler, düzenlemeler, projeler, beklenmedik proje değişiklikleri, plan, takvim da, e, ya da tarih değişiklikleri vesaire gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Canınız sıkılabilir, rest çekebilirsiniz. Sonuçta siz asi bir burçsunuz ve burcunuzda asi bir dolunay var. Her şeyi bir anda, e, gemileri yakabilirsiniz açıkçası, böyle söyleyebilirim pazartesi ve salı. Evet, salı akşam saatlerinden perşembe, e, günü dahil olmak üzere, e, biraz bizi engelleyen durumlar olacak efendim.
Mars, Jüpiter kavuşuyor, Satürn'e kare yapıyor, Ay Yay burcunda, Satürn para evinizde. Evet, finansal konular, kısıtlanma, engellenme, idare etme, dar bir bütçeyi e, planlama, alış, veriş, satış, alım, satım. Bu arada buralar e, kısıtlanabilir, ticaretle uğraşıyor olabilirsiniz. Ticari konular burada e, sorunlarla karşılaşmamıza neden olabilir. Herkes için, dünya için, ülkemiz için aslında bu geçerli ama e, tabii ki sizin de bu alanınızda etkili olabilir. Sosyal çevreniz gündeminizde olacak. Çarşamba, Perşembe günü özellikle arkadaşlar, eşler, dostlar, projeler, e, konuşmalar, fikir alışverişleri aslında keyfi de olabilir mesela. E, güzel fikirler edinebilirsiniz. Böyle söyleyebilirim çünkü Retro Merkür'ün burada e, mesela karar vermeseniz de ileriye dönük yeni fikirler getireceğini düşünüyorum. Ben size ufkunuzu açacak fikirler getireceğini düşünüyorum. Ve hafta sonu Cuma, Cumartesi günü e, biraz daha böyle içe dönme diyelim. Biraz içe dönme, çekilme, düşünme, e, biraz hafif karamsarlık gibi duygulara kapılabilirsiniz. Çünkü biraz daha ay e, şeyde olacak, Oğlak Burcu'nda olacak. E, bu sizi biraz daha aslında kendinizle, iç dünyanızla belki baş başa bırakacak. Ve pazar günü artık Ay Kova Burcu'na geçecek, yani burcunuza ve pazartesi günü yaşayacağımız, on dokuzunda yaşayacağımız Kova Dolunay'ının fazında olacak. Dedim ya, çok radikal kararlar geliyor efendim. Özellikle ayın on dokuzunda e, bilhassa yükseleni Kova, öncelikle güneşi Kova olan bir arkadaşsanız eğer şu an bu videoyu izliyorsanız inanın boşuna, belki de ilk kez beni izliyorsunuz, boşuna denk gelmemişsinizdir, bunu da unutmayın. Çok önemli e, hayati değişimler getirebilir hayatınıza bu dolunay. Çünkü bu dolunay Kova e, ve Oğlak aksına çok yakın. Yani Oğlak Burcu'nda bir Plüto, Plütonik etkisi de var bu dolunayın. Sert, Uranüsyen etkisi de var. Ailevi etkisi de var. Anne, baba, ebeveynler etkisi de var. Hayatın koşullarının her alanını etkiliyor. Ve geçmişle ilgili mesela bir sağlık sorunu olur, gündeme gelir efendim. Ebeveynlerle ilgili olabilir. E, ani yer değişimleri getirebilir uzun vadede. E, artık yeter diyorsanız da azıcık daha kaldı, sabredin diyeceğim. Önemli kararlarınızı da şöyle söyleyebilirim. Ee, en iyisi Eylül ayını bekleyin diyeceğim ben size. Hoşça kalın.